Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte bugün Turbo Plop Flick şey oynayacağız. Gördüğünüz gibi bunu oynayacağız. En sevdiğim oyunlardan bu ve çok güzel. Yani siz de yükleyin ama ben bayağı bir kastım para. Şöyle bir hangisine girsek? Ben buraya gideceğim. Çok güzel bunlar yani. Eştim. Size göstereyim bir uçak, bir tane uçak benim. İn şuradan. Rastgele uçak geliyor ya bazen. Yani ben seçebiliyorum. Bazen de rastgele geliyor. Mesela uçak kalkıyor bir tane. Şimdi buraya gelecek bu uçak. Atladım, uçak gelecek. Sonra size her şeyi göstereceğim. Şu an 3 kilometre yok, 300 metreyiz. Paraşütleri açalım. 300 metredeyiz şu an. Gördüğünüz gibi. İndik. İnmedik, inmedik, inmedik. Neyse. Ben oraya kadar gideyim. O zaman video durdurmam gerek yani. O kadara gitmem. Arkadaşlar geldik. Bu uçaklara binemeyeceğiz çünkü denedim. Birkaç kere olmadı. Şuradan ta buraya kadar geldim. Şu uçağı deneyeceğim. İnşallah bu da olur yani. Ben bu uçağı sosla kullanmıştım. Siz bilmiyorsunuz. Bir tane harita sosla kullanmıştım. İnşallah bu da olur. Kabak yeri nerede? Açayım şunu. Açılmıyor. Ha şu. Gidelim be. Allah, ben nereye oturdum? Ya yardımcı koltuğuna oturmuşum. Çık bir şuradan. Pilota gidelim. Lan git. Vallahi çıldıracağım. Heh. Ha geldi uçak. İlk önce motorları açalım. Açık değil mi? Evet açık. Bir şey unutmuşuz. Beyin dur. Kapalı. Hı. Şu an uçak geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Ben onu uçayım. En iyisi. Yardımcı pilot gel buraya. Yardımcı pilot. İhtiyacım var sana. Bayağı bir ses var. Yani haritaya baksam trafik var. Şuraya gideceğiz. Uçağı kaldırsın ilk önce bu. La salak mısın lan, ne yapıyorsun? Salak.
Dert de indirirsin vallahi seni parçalarım. Hadi ya. Hayır hayır, çarpacak. Trafik olacak, trafik. Lan yapma. Trafik olacak, trafik. Trafik olacak. Ha, sen git. Sen git. Nasıl? Le beyin yok. Beyin yok vallahi. Vallahi beyin yok. O beyin varmış. <laughs> Ne bileyim ben. Buraya bana bırak, ben yaparım ben burayı. O da mı oraya gidecek? Yok. Böyle daha iyi. Ben böyle çok seviyorum. Luchus Nunch. Lan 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 lan, dur dur dur. Lan fren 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 fren. Heh. Auto fren varmış bir de. Otomatik fren. Açık kamera. 4 dakika olmuş bir saniyede. Özür dilerim. Gerek yok ya. Yavaş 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 yavaş. Heh, tamam. Vallahi ehliyeti marketten almışım. Şimdi hemen uçacağız çünkü. Bir uçak gelecek birazdan. Aha gelmiş bile. Allah vallahi. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Bu arada bu şarkı söylediğim şeyde var, listede var, yani şeyde var. Benim. Orada çıkacak işte. Siz kanalımın içine girin. İyi kurtardım. Vallahi iyi kurtardım. Bir tane arkadaşım var. Naim Aga 27 27, ona abone olun bu arada. Vallahi. Benden daha çok abonesi var. Hadi görüşürüz.